Şimdi aday meselesi neden önemli? Şimdi dün hani arkadaşımın yaptığı o tanımlamayla çok güzel bir senaryo çıktı. Değil mi? Nasıl yönetileceği belli. Fakat mesela şu anda sen açıp anayasayı her gün okuyor musun? Okumuyorsun. Sadece seni ilgilendiren bölümünü okuyorsun. Peki seni ilgilendiren bölümü ne? Bu aday niye önemli? Çünkü 244 sayfalık yaklaşık 2000 tane öneri varmış ya da 2000 tane tespitte bulunmuşlar. Biz bunun bir kısmını ben bakıyorum hani 50 tane 100 tanesini söylüyoruz ama 2000'in üzerinde bir hani şunu yapacağız bunu yapacağız diyormuş. Şimdi bu şekilde seçime gidilmez. Gidilir mi yani? İnsanların kafası karışır. Ya bir dakika. Şimdi o yüzden bu aday önemli. Yani bu aday şöyle bir aday olmalı aslında. Altılı Masa'nın. Diyecek ki bak 2000 tane biz madde belirledik ama senin için 5 tane, 4 de değil. 5 tane de 3 tane. 1, ekonomiyi düzeltiyoruz. 1, bak 2 değil, 3 değil, 4 değil. Bugün Kübra Par yazmış. Daha 4. sırada ekonomi geliyor. 1, bak parlamenter sisteme geçiyoruz değil. O 7. 8. sırada. Çünkü insanların anlaması lazım, anlatman lazım. Biraz önce ne dedik? Millet bahçesi kuracağız, çay vereceğiz, bilmem neyle insanlar oy aldı. Biz dalga geçiyorduk. Ya olur mu? Bunda oy alır mı diyorduk. Aldılar yani. Kazandılar. 1, diyecek bak ekonomiyi nasıl çözeceğiz? 2, çocukların iyi yerde okuyacak. Dur abi Silikon Vadisi'ne büyükelçi atacağız sen. Geç onları, onları yap yine de yani başka bir şekilde anlatmak lazım. Neden anlatmak lazım? Çünkü karşımızdaki yani şu anda seçimlere giderken biz şimdi kendi kendimize burada deriz ki abi ne kadar güzel ya 2000 sayfayı anlatmış adam, 2000 tane öneri var, 244 sayfa, HDP'ye çiçekler, oraya öpücükler, buraya kucaklaşmalar. İyi de kardeşim başka bir kitle var. Yani hiç küçümsemek için söylemiyorum ama anlamak için söylüyorum. Geçen gün 1 milyar mı kaç lira oldu? 1 milyon, kim 1 milyon ister mi? 1 milyon artık çok az kaldı değil mi?
1 milyon, 1 milyon. Kim 1 milyon ister?
Hala 1 milyon mu ya? 1 milyon ne ki abi? 50 bin dolar değil yani. Küçümsemek için söylemiyorum da yani eskiden 1 milyon dediğin zaman neredeyse hani 1 milyar gibiydi. Kim milyoner olmak ister programın şeyi adı değil mi? Orada ilginç bir şey yaşanıyor. Ne oluyor? Bir üniversite mezunu bir yarışmacı var anladığım kadarıyla. Şimdi o görüntüyü yayınlayamıyoruz ama. Ve de Kenan İmirzalıoğlu mu sunuyor hala onu?
Evet.
Kenan Bey de her zamanki yakışıklı ve centilmen üslubuyla bir soru soruyor. Soru ne Kenan?
Soru bir saniye.
Çalışmadın demek oraya, dur.
Yok, buraya çalışmadım.
Soru şu. Rusya'nın ölen son devlet görevlisi kimdir diye soruyor. Tamam mı? Soru bu. Kim? Sen biliyor musun?
Evet. Cevaplayayım mı?
Soru, seçenekler var. Kraliçe 2. Elizabeth, Mihail Gorbaçov, Pablo Neruda, Kral Julien.
Pablo Neruda.
Sen Pablo Neruda mı diyorsun?
<laughs> Yok, espri yaptım ben.
Şimdi çok basit bir soru yani farkındaysanız. Fakat arkadaşımız olur ya, yayın heyecanı işte şeyden dolayı bir tökezliyor. Ya acaba kimdi diyor, Mihail Gorbaçov mu, Pablo Neruda mı diye şey yapıyor. Arada kalıyor. Yok, Elizabeth arasında kalıyor falan. Ve sanırım bu yarışmada bir joker hakkı var değil mi? O joker hakkında da dönüp seyircilere soruyorlar. Öyle bir şey varmış. Ben ne zamandır seyretmiyorum. Yani diyorlar ki seyircilere, sizce yarışmacı bu iki şey arasında kaldı. Hangisi Rusya'nın son ölen devlet başkanlarından bir tanesi? Ne cevap geliyor dersin? Stüdyodaki izleyiciler anında oyluyorlar onu. Anladın mı? Kenan, ben de misin?
Evet. Evet, sizdeyim.
Ben de değilsin, kafan başka bir yerde gibi. <laughs>
<chuckles> Yo, sizi dinliyorum.
Stüdyonun %56'sı Kraliçe 2. Elizabeth diyor. Geçtiğimiz günlerde vefat eden Sovyetler Birliği'nin son lideri kimdir sorusuna. Bak bunlar öyle şey değil yani, sıradan vatandaş herhalde ya da figüranlar mı ondan da emin değilim. Bazılarına figüranlar da geliyor. Ve de %56'sı diyor ki Elizabeth. Neyse en sonunda Gorbaçov'u biliyor anladığım kadarıyla. Ama hani diyoruz ya, ya nasıl bir lider olsun, şey ne olsun diye. Yani bu %56'ya 244 sayfalık bu metni böyle 3 maddeye, <laughs> 4 maddeye indirecek birisi lazım. Kim olur bilmiyorum vallahi. Senin aklına kimse geliyor mu? Kolay bir iş değil yani hani.
Stüdyo kastı olabilir mi acaba? Çünkü yok.
Kast olsa da Türkiye vatandaşı herhalde. Bulgaristan'dan kast yapıp getirmiyorlar yani.
Hımm.
Kast dediğinde sıradan Türkiye vatandaşı, öyle şey değil ki yani. Ultra.
Gorbaçov'u duymama ihtimalleri yok SSCB'de o sebeple. Çok enteresan.
Enteresan değil abiciğim. Çok büyük bir şeye girmeyeceksin yani. Nasıl diyeyim? Beklentiye girmeyecek. Küçümsemek için de söylemiyorum ama böyle bir kitle var. Yani pek okumayan, etmeyen. Geçen gün nerede bir yerde okudum. Mesela biz diyoruz ya pasaport harçları çok arttı. İşte yurt dışı çıkış harcı. Ya Türkiye'de %14'ünün pasaportu varmış. Düşün %86'sı Türkiye'nin pasaportu bile yok yani hani. Böyle bir yani önce bir yani kim oy verecek, kim bu kitle onu tanımak lazım. Ondan sonra bence şey yapmak lazım. O yüzden de şimdilik hani belki Devlet Bahçeli, yarın muhtemelen Erdoğan bu konunun üzerine gelecek, aday kim, aday kim, aday kim, ama bu adayın kim olduğu da artık yavaş yavaş netleşmek zorunda.
Mesela bugün Ali Babacan'ın açıklaması vardı. O da bir anda böyle bir aday meselesini ve özellikle dünkü mutabakat meselesini biraz böyle bir yabana attı gibi. Adayı 13'ünde kararlaştıracağız. Belki bir 10 gün daha sürebilir, tartışmalar var diye bir cümlesi var. Dün sabah Halk TV'ye katıldı İsmail Küçükkaya'nın programına. O sebeple hani biraz böyle bir şey. Mesela sabah ben birkaç tane farklı partinin ekipleriyle görüştüm. Farklı isimlerden. Bu akşam çözüm önerisi programını da yapacağım için biraz böyle bir nabız yoklamak istedim. Ne var ne yok diye. Şimdi peki biz bunu anlatabiliyor muyuz diye birkaç tanesi soru sordu. Ben dedim ki şimdi komple dedim tüm liderlerin televizyonlara, işte internet sitelerine, YouTube'lara, her yerde bunu anlatması lazım ama anlatamıyoruz galiba diye birisi bir cümle kurdu. Adını da vermeyeyim şu an.
Evet, tam anlatamıyorlar. Yani anlatmak da kolay iş değil. Kenan, 244 sayfa, 2000 tane vaatten bahsediyorsun. Yani sen şimdi bunu hani Ali Babacan ya biz parlamenter sisteme dönüyoruz dediği zaman kendi kafasında ne demek istediğini anlıyor. Ama normalde sıradan insanlara anlatması lazım. Ve yani sıradan insanlar parlamenter sisteme dönüyoruz mu dönmüyoruz mu şu şekilde okumuyorlar. Ha evet abi araştırma komisyonları açılacak, bilmem ne olacak, şöyle olacak değil. Abi yani dünyanın her yerinde böyle. İnsanlar kazan kaynıyor mu diye bakıyor mutfakta. Dolap doluyor mu diye bakıyor. Çocuğunun iyi bir eğitim alıyor mu diye bakıyor. Değil mi? Baktığın zaman sıradan insanların beklentisi bu. Yani güvenli bir ortamda yaşıyor mu? Ülke güvenliği nasıl? İşte ne bileyim iş var mı? Normal hayatına devam edebiliyor mu? Yani sistem çalışıyor mu? Değil mi? Böyle bakıyor insanlar. Yoksa yani
Tamam.
telefon acı acı çaldı, Bay Kemal geliyor, paraları toplama geri alma şeyine, o, yani ona da bakıyor da Maslow'un kuralı vardır. Maslow'un kuralları yani hani insan ihtiyaçları nasıl başlar diye. Biraz böyle anlatmak lazım bu hikayeyi de. Sen şimdi sondan başlayınca ya da ortadan abicim 2000 tane şey var, 373.'de biz şunu diyoruz dediğin zaman devreler yanıyor yani. %56 biraz şey oluyor. <laughs> Ulan bir dakika yani. Hani Elizabeth mıydı Sovyetler Birliği'nin son hayatını kaybeden şeyi diye oluyor yani hani.